Arkadaşlar, eşimle dağlara yürüyüş yaptım. Burada o kadar güzel bir meyve gördüm ki tadını size anlatamam. Eriğe benziyor. Bu meyveden toplayıp sirke yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer sirkem güzel olursa mutlaka sizinle paylaşacağım. Bir çalıcık ama o kadar da güzel üzüm gibi meyveleri. Ben bu eriği internette çok araştırdım. Değişik değişik isimleri var. Güvem eriği, yaban eriği. Ben bunu renginden dolayı mürdüm eriğine de çok benzettim. Bunun faydaları saymakla bitmeyecek derecede çok fazla. Çekirdeklerinin bile faydası olduğu söyleniyor. Aynı zamanda şeker hastalığına da çok iyi geliyormuş. Ben bunun faydalarını videomun altındaki yorumlar kısmına yazacağım. Buradan okuyup bakabilirsiniz. Şimdi biz bu erikleri toplamaya devam ediyoruz. üç dört su bir güzel yıkadım. Kuruması için akşamdan bir bezin üzerine serdim ve şu anda üzerinde hiç su kalmadı. Kurudu. Şimdi bunu beş litrelik kavanozum var. Ona dolduracağım. Başından kendi halinde dökülmemiş. Hep dalında şöyle kurumuşlar kalmışlar. Şöyle bile yense çerez niyetine kuru üzüm gibi çok lezzetli de bir tadı var. Yemesi de çok güzel. Bayağı tatlı bir meyve. Erikten daha tatlı. Bunun sirkesi kesinlikle çok güzel olacak. Yarımı geçirmek istiyorum. Şeker oranımız biraz fazla olursa sirkemiz de daha kaliteli olacağı için az meyve kullanmak istemiyorum. Üzerine içme suyu dolduruyorum. dört parmak kadar boşluk bırakacağım. Çünkü ileride asitlenme olacağı için taşma olabilir. Üzerine iki yemek kaşığı şeker koyuyorum. Evimde balım yoktu. Bal koymadım. Siz isterseniz iki yemek kaşığı bal, pekmez, başka meyve şekerlerinden olabilirse onu koyabilirsiniz. Hiç yoksa da benim gibi pancar şekeri kullanabilirsiniz. Üzerine de bir bardak elma sirkesi koyuyorum. Kendi sirkem. Ev sirkesi bulursanız çok güzel olur. Şimdi bunu karıştıracağım. iki üç gün sonra bunu kontrol edeceğim. üç dört şekerli çay tadında olması lazım suyunun. Çok tatlı değilse birazcık daha tatlandırıcı ilave etmek istiyorum. Güzel karıştırdım. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Hiç kullanılmamış maske. Bunların da geçirgenliği çok güzel. Takması da kolay oluyor.
En az yirmi gün meyveler dibe çökünceye kadar her gün karıştıracağım. Bu meyveler suyun üzerine çıkarsa da küflenme yapabileceği için devamlı karıştırılması gerekiyor. Yaklaşık dağ eriği sirkemi kuralı on iki gün oldu. Her gün karıştırıyorum. Üzerinde meyveler çıkıyor ve meyveler uzun süre kalınca keflenme oluyor. Bugün baktım üzerinde artık pek meyve kalmamış. Yine de kef olursa da keflerini kullanılmamış bir kağıt havluyla temizliyorum. Eğer kefleri temizlemezsek ve uzun sürede sirkeye bakmazsak sirke oluşmaz, küflenir ve atılması gerekir. Her karıştırdığımda kavanozumun kenarlarındaki temizliyorum. Pırıl pırıl suyu, tadı da sirkeye dönüşmeye başlamış. Artık ben bunu karıştırmayacağım. Yine üzerine kullanmadığım maskeyi takıp havadar, güneş almayan loş bir ortamda mayalanması için bekleteceğim. Dağ eriği sirkem aşağı yukarı yirmi yirmi beş gün oldu. Son halini size göstermek istiyorum. Normal meyveler dipte. Bir de tadına bakmak istiyorum. Bu haliyle bile içilebilecek kıvama gelmiş. Gerçekten çok güzel. Şimdi artık ben bunu bir daha hiç karıştırmayacağım. Kendi haline bırakacağım ve en az bir buçuk iki ay daha böyle bekleteceğim. Ondan sonra da süzme işlemine geçeceğim. Tekrar üzerinin örtüsünü geçiriyorum. Üç buçuk dört aydan bu yana devamlı takip ediyorum. Artık bayağı ana oluşturdu. Şimdi onu sizinle hep beraber süzme aşamasına geçeceğim. Buradan size göstermek istiyorum. Gerçekten de çok güzel. Ben birazcık ana olması için beklemiştim. Katmer katmer analar oluştu. Bu yaban eriği sirkesinin anası biraz zor oluştu arkadaşlar. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Elma sirkesi, armut sirkesi ve bir de cennet elması sirkesi, ayva sirkesi, bunların anaları daha kolay ve rahat oluşuyor. Ama erik sirkesi biraz daha zor ana oluşturuyor. Biraz sabır da gerekiyor diyebilirim. Ben bu anaları bir kabımda biriktireceğim ve bir dahaki sefere sirke kurduğum zaman da sirkeme ilave edeceğim. Anasız da sirke kurulabilir. Sadece sirke biraz daha geç oluşur. Gerçekten de çok güzel.
Sirkem beş kiloluk kapta olduğu için daha kalın tutmadı. Belki de biraz daha beklesem daha kalın tutardı. Başka var mı diye bakıyorum. Herhalde başka yok. Şimdi bunu leğenimin üzerine tülbent de olur. Bir tül parçası da olur. Şöyle bir bez koyuyorum. Meyveler ve tortular içine girmesin diye süzme işlemini gerçekleştiriyorum. Bunun faydaları da saymakla bitmeyecek. Kilo vermeye de çok yardımcı. Kan şekerini de düzenliyor. Kalp damar rahatsızlığı olan insanlar da rahatlıkla bir bardak suya bir tatlı kaşığı koyarak tüketebilirler. Sirkem bütün ana yapmış arkadaşlar. Arkadaşlar ben o anaları içerisinden onları almak istiyorum. Bütün anaları temizledim. Buradan da görmenizi isterim. Katman katman güzelliğini görmenizi isterim. Meyvelerim hala daha çok güzeller. Şimdi bunun suyunu iyi süzdüreceğim. Bu burada süzülmeye devam etsin. Bunu da cam şişelerime koyarak kaldıracağım. Arkadaşlar bu şimdi biraz bulanık gibi duruyor. Meyveler parçalandığı için özleri ister istemez tülbentten de geçebiliyor. Bunu süzdükten sonra bu bekledikçe bunun dibine biraz daha tortusu birikiyor ve bu sirke o kadar berrak bir hal alıyor ki tam böyle bir meyve suyu kadar parlak oluyor. İki defa süzersek gerçekten de çok güzel oluyor. Size gösterme amaçlı video çok uzun olmasın diye bir defa süzmekle yetineceğim. En az iki sene, üç sene bile kalabiliyor. Sakladığımız yer hafif karanlık, havadar ve serin bir ortam olması lazım.
Burada biraz daha sirkem kaldı. Üçüncü şişeme de koyuyorum. beş kiloluk cam kavanozumdan iki buçuk kilo kadar yabani mürdüm eriği sirkem oldu. Gerçekten de çok güzel, çok sağlıklı. Tadına da baktım. Mutlaka sizin de bu sirkeyi değerlendirmenizi isterim. Bunları da bir cam kavanoza koyarak üzerine de sirke ilave ederek saklayacağım. beş kiloluk cam kavanozdan tam iki buçuk kilo kadar yabani mürdüm eriği sirkesi oldu. Ve birazcık da buraya koydum. Anaları muhafaza etmek için. Analar bunun içerisinde kalırsa devamlı çoğalmaya devam edecekler. O zaman da bizim sirke oranımız azalacak. Onun için ağzı dar ve cam şişelerde saklarsak hiçbir şey olmadan yıllarca da kalabilir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olur ve videolarımı da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden size kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.